Yedi, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dört, beş, altı. Başla.
Merhaba arkadaşlar. Bugün biz Duru'nun mutfağındayız. Duru'nun mutfağında bir sürü eşya var. Burada meyvelerimiz var. Burada da tabaklarımız. Burada bütün malzemelerimiz var. Burada baharatlar ve sirke. Burada bir küçük bir meyve salatası için bir kap var. Burada da buzluğumuz var.
Bir de da var.
İçinde balıklarımız var. Evet, yumurtamız da var. Hadi başlayalım o zaman. Bugün hangi misafirlerimiz gelmiş? Hadi bakalım Duru.
Tamam.
Hangi müşterilerimiz gelmiş? Hadi kalk da bakalım ne istediklerini alalım.
Benim burada.
Evet, menü burada. Hadi müşterilerimize gidip menüyü verelim. Şimdi müşterilerimizin yanına gidiyoruz.
Ben onunla.
Şimdi Duru müşterilerimize yemek menüsünü veriyor. Teşekkür ederim. Ben acıktım. Acıktın mı? Tamam. Şimdi yemek kataloğuna bakıp hemen bulacağız. Hah, işte bu. Ben bu balık çorbasını istiyorum. Hemen yapıyoruz. Ben de bu meyve salatasını istiyorum.
Hemen yapıyoruz.
Teşekkür ederiz.
İlk soban yapalım.
İlk çorbayı mı yapalım? Hadi geç o zaman yapmaya başlayalım. Çorbamız için balık lazım. Ben buzluğa bakayım. Buzluğumuz burada. Ah, olamaz. Balıklarımız yok.
Burada balık. Hemen nerede tutalım.
Hemen denize gidip tutalım değil mi?
<laughs> Ama ben onu yüzleyeceğim.
Şimdi denize gidip yenilerini tutacağız. Oltamız burada. Şimdi denize gidip bu oltayla balık tutalım. Oltamızın ucuna küçük balıkların yiyeceği bir yem takalım. Tamam, hazır. Şimdi balıklara bu oltayla tutabiliriz. Duru tutuyor şimdi.
Balık tuttum.
Bir balığı tuttu Duru. Ne kadar güzel. Şimdi bunu sepetimize atalım. Burada küçük bir kurbağa var. Aa, çok tatlı.
Hadi onu alalım. Aa dur.
Biraz yüzsün. Hadi sen de orada öbür balığı tut.
Balık tuttum.
Aa, öbür balığı da tuttuk. Süper, bize iki tane balık yeter zaten. Hadi Duru, çorba yapmaya başlayalım. Müşterimizi, müş, müşterilerimizi fazla bekletmeyelim. Hadi gel Duru.
Tamam.
Balıklarımızı tuttuğumuza göre çorba yapmaya başlayabiliriz. İlk malzemeleri ayarlamamız lazım. O arada balıklarımızı buzluğa koyalım.
Ben de geldim. Şimdi malzememizi getirelim.
Şimdi malzemelerimizi koyalım arkadaşlar. Vitamin olsun diye balık çorbamızın içine biraz havuç koyalım. Bir tane daha koymak ister misin? Havuçlar biraz haşlanmış suda beklerken biz de orada öbürlerini hazırlayalım.
Sonra bardak dolduracağız.
Evet arkadaşlar, buraya baharatlarımızı koyacağız. Kesme tahtamız burada. Bıçağımız da burada. Havuçlar iyice haşlanmış mı bakalım. Evet, iyice yumuşamışlar. Duru şimdi denizden deniz suyu doldurdu. Havuçlarımızı keseceğiz. Hadi kes ablacığım. Burada bıçağımız. Hadi kes bakalım. Yavaş yavaş kesmeye başlıyoruz. Duru havuçları keserken ben de burada kabımıza haşlanmış su dökeyim. Ve biraz da deniz suyu. Duru'cum sen de deniz suyunu dök.
Tamam.
Şunu dök.
Nereye gideyim?
Buranın içine. Süper. Şimdi biraz baharatlarımızdan dökelim. Baharatlarımız burada. Sen de orada havuçları kes bir tane. Şimdi buradaki çok özel baharatlardan atacağız. İlk bunu atalım. Duru da orada suyu karıştırıyor. Şimdi sıra bunda.
Ben gittim.
Şimdi Duru da dökecek. Dök bir tanem. Süper. Şimdi bunu dök. Süper. Şimdi bunda sıra. Şimdi bunda. Şimdi bu baharattan sadece bir tane dökmemiz lazım. Çünkü bu çok acı. Ama çok güzel bir tadı var. Süper. Ve bitti. Şimdi bunu alalım ve karıştıralım.
Çorbamız için gerekli baharatları ve gerekli vitaminleri döktüğümüze göre artık balıklarımızı koyabiliriz. Balıklarımız buzlukta iyice donmuş mu bakalım. Evet. Uuu, çok soğuklar.
Bunu eldiven almam istiyorum.
Balıklarımız soğuk olduğu için Duru bunları eldivenle alacak. Ay, aç bir tane. Balıklarımızı alsın Duru. Birinci balığımızı attık. Şimdi ikinci de sıra. İkinciyi de al. Süper. Duru da onu da attı. Eldiveni de çıkar bir tane. Süpersin. Eldiveni bana ver. Şimdi karıştırmaya devam edebilirsin. Burada.
Ama ben sorun.
Dur onu karıştıracak küçük kaşıkla. Ben de orada meyve salatasını hazırlayayım.
Ben.
Bu kap benim için salata yapmak için yeterli büyüklükte. Hadi başlayalım. İçine güzelce yıkadık. Şimdi salatalarımızı sıra sıra içine koyabiliriz. Havuçlar, biber, biraz üzüm atalım içine.
Bunlar üzmezdi.
Mısır da çok güzel olur. İçinde mısır parçaları. Çok güzel oldu. Şimdi bunları karıştıralım. Ben karıştırırken Duru ne yapıyor ona bakalım.
Ben de başlıyorum. Hamile dayanıyorum.
Duru da balık çorbasını kaynatıyormuş arkadaşlar. Çok güzel görünüyor balık çorbamız. Ben iyice karıştırdım. İçine biraz sirke atalım. Hmm, beyaz sirke, üzüm sirkesi. Beyaz sirke uygun. Beyaz sirkemizi attık. Şimdi biraz karıştıralım. Meyve salatamız hazır. Şimdi balık çorbamıza bakalım. Acaba ne durumda? Altını kısalım. Çık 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 çık.
Çok güzel görünüyor balık çorbamız. Tam da rengini almış. Bunu bir kaba koymalıyız. Bu kap uygun. İçine dökelim. Yavaşça. Tamamdır. Tam müşterimizin istediği gibi bir oldu. Kaşığımızı içine koyalım. Ve servise hazır. Meyve salatamızı da şöyle bir kaba koyabiliriz. Bu bize uygun.
Nerede bilemiyorum.
Bunu koyalım. İçine koyacaksın, koyacak mısın?
Buradan.
Meyve salatamız hazır.
Hep.
Tepsimize koyalım. Salatamız. Ve çorbamız nerede? Heh, burada. Ve çorbamız. Yemeklerimizi hazırladık. Ve gerçekten çok güzel oldu. Çok teşekkür ederiz.
Bu sefer
Tam kıvamında.
ay ay
Çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
İdare edeyim. Aa, dinleme.
Karnım şişti. Karnı şişmiş ablacığım, başka var mı? Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.